Herkese merhaba, ben Mustafa Özcan. Bugün size Efes hakkında bilgi vereceğim. Efes nasıl bir yer? Efes Anadolu'nun batı kıyısında İzmir'in Selçuklu ilçesinde bulunmaktadır. Antik dünyanın en önemli kültür, bilim ve sanat merkezidir. Kuruluşu M.Ö. 8500 yılına uzanır. Tamamı mermerden inşa edilmiştir. Dünyanın 7 harikasından biri olan Artemis Tapınağı ile Tapınağı'nın Efes'te yer almış olması daha fazla ilgi alaka görmesini sağlamaktadır. İzmir'e uçak ile gelen bir kişinin Efes Antik Kenti'ne ulaşması arabayla yaklaşık bir saat sürmektedir. Tabi İzmir'in Selçuklu ilçesinde de havalimanı vardır. Oradan daha yakın. Kent içerisinde bulunan tarihi yapıların her biri sadece bizim için değil, dünya mirası açısından da çok kıymetlidir. Verimli toprakların bulunması, önemli ticari bir limanın olması ve Asya ile Avrupa arasında bir köprü görevi görmesi, Efes Antik Kenti'nin tarih boyunca dünyanın önemli bölgelerinden biri olmasını sağlamıştır. Şehrin en yoğun ve en gelişmiş dönemi Roma İmparatorluğu bünyesindeyken yaşanmıştır. Roma mimarisi eserleri kentin çoğu bölgesinde rahatlıkla görülebilir. Efes Antik Kenti'nin tarih boyunca birçok farklı millet ve tarihi dine mensup insanlara da ev sahipliği yaptığı için içerisinde barındırdığı tarihi yapılar da bu alanda çeşitlilik ve farklılık gösterebilmektedir. Efes Antik Kenti'nde yapılan son kazı çalışmalarına göre bölgede Hititlere ait yerleşim yerleri tespit edilmiştir. Efes Antik Kenti'nde bulunan yerleşim yerleri yaşandığı dönemlere göre farklı bölgelerde kurulmuştur. Örneğin Hitit döneminde Artemis Tapınağı çevresinde konuşlanan Efes halkı Büyük İskender döneminde bugün gezilen halini almıştır. En parlak ve kalabalık dönemini Helenistik ve Roma dönemi zamanında yaşayan Efes halkı kenti o zaman en büyük liman bölgesi statüsünü barındırmaktaydı. Bahsedilen tarihlerde 210.000 kişilik bir nüfusa sahip olduğu bilinen bu kentte yoğun bir ticari hacim ve ekonomik refah bulunmaktaydı.
Birçok eski yerlerin, bölgelerin bir efsanesi, hikayesi olduğu gibi Efes Antik Kenti'nin de efsanesi var. Ben şimdi size onu okuyup anlatacağım. Efes Antik Kenti'nin kuruluşuna dair tarih boyunca kulaktan kulağa çeşitli efsaneler bulunmaktadır. Ancak birçok otorite tarafından kabul görülen kehanete göre Atina Kralı Kordos'un oğlu Androklos hayatı boyunca sürekli olarak Ege Denizi'nin karşı taraflarını keşfetmek istemiş. Yapısı gereği son derece meraklı ve gözü pek olan Androklos bu hayali için Apollon tapınağına gitmiş ve o bölgede bulunan kahinlere bu idealinden bahsetmiştir. Kahinler Androklos'a balık ve domuzu bir işaret olarak belirlemiş ve o işaretlerin gerçekleşeceği yerde kentin kurulacağını söylemiştir. Ve Androklos bu kavramları anlamlandırma kargaşası içinde keşif hareketlerine devam etmiştir. Denizde ilerledikten sonra ihtiyaçlarını karşılamak için karaya inen Androklos ve tayfası ısı ihtiyacını gidermek adına körfezde ateş yakarlar. Amaç hem ısınmak hem de balık tutup pişirerek gıda ihtiyaçlarını karşılamaktadır. Ateş yakılmış, balıklar tutulmuş ve pişirilirken bir anda ağaçların arasından çıkan bir domuz tüm balıkları Androklos alıp ortadan kaybolmuştur. Tüm bunlar gerçekleşirken Androklos kahinlerin söyledikleri kavramları ile o anda gerçekleşen olayları birleştirir ve hayal ettiği şehri o bölgede kurmaya karar verir. Bu sayede Efes Antik Kenti efsanesi tarih boyunca günümüze kadar bu şekilde taşınmıştır. Yani Androklos bir gün meraklı bir insan olduğu için kendisine ayrı bir yerlere gitmek istiyor. Daha önce hiç böyle görmediği yerleri görmek istiyor. Bunun üzerine de işte kahinler olsun, öyle bilgili insanlara soruyor. Ben nasıl bir yere gidebilirim, nasıl bir kendi yerleşimimi, yerimi kurabilirim diye. Androklos'a da işte o bilgi, o zaman kahinler diyorlar ama daha işte bilgili insanlar. Ona, Androklos'a balık ile domuzun göreceğin yerde işaret olarak söylüyorlar. Bunun üzerine de Androklos kıyıdayken domuzun gelip balığı yemesiyle beraber bu işareti kendi içinde anlamlandırıyor ve ben buraya halkımı getirip, insanları getirip burada bir kent kurmalıyım diyor.
Bu da zaten şu Efes Antik Kenti ile ilgili görseller. Devam edelim. Efes Antik Kenti'nde gezilecek yerler. Yaklaşık 30'a yakın gezilecek yer vardır. Ortalama 3 saatte gezebilirsiniz. Efes Antik Kenti'nin kalıntıları 9 kilometre karelik geniş bir alana yayılmıştır. Ben size bunların çoğunu anlatmaya çalışacağım. Birinci Liman Caddesi. Arkadina Caddesi yani Liman Caddesi Efes Antik Kenti'nin en uzun caddesi. Odeon ile Antik Limanı birbirine bağlamaktadır. Caddenin iki yanı da görkemli sütunlarla süslü. Zamanında şehre gelen krallar bu caddede karşılanır. Dini törenler bu yol üzerinde düzenlenirmiş. Efes Antik Tiyatrosu. Efes Antik Kenti'nin en önemli yapılarından biri olan Efes Antik Tiyatrosu, dünyanın sanat ve kültür tarihi açısından çok önemli bir yere sahiptir. Panayır Dağı'nın tam altında yer alan Efes Antik Tiyatrosu 65 sıra bulunmaktadır. Efes Antik Tiyatrosu'nun kapasitesi ise 27.000 civarındadır. 3 katlı olan yapıda <coughs> 3 katlı bir yapıdan olan bu tiyatronun ilk inşaat tarihi tahmini milattan önce 3. yüzyıla dayanmaktadır. Efes Antik Tiyatrosu Hristiyanlar için de önemli bir yere sahiptir. Bunun temel sebebi Hristiyanların önemli din adamlarından olan Saint Paul'un dini ayinleri burada düzenlenmesindendir. Ticari Agora. Celsus Kütüphanesi'nin hemen yan tarafında bulunan meydan kentin en önemli ticari ve kültür merkezi pazar yeri olan Agora toplam 3 kapısı bulunmaktaydı. Agora M.Ö. 3. yüzyılda İmparator Augustus döneminde kurulmuş. Agora milattan sonra 4. yüzyılda büyük bir deprem yüzünden hasar görmüş ve kullanılamaz hale gelmiştir. Celsius Kütüphanesi. Efes'te bulunan belki de en güzel yapı Celsius Kütüphanesi. Milattan sonra 106 yılında ölen Efes valisi Celsius adına oğlu tarafından yaptırılmıştır. Kütüphane dışarıdan iki katlı gibi görünse de içeriden tek katlı ve yüksek tavanlı bir yapıdır.
Döneminde dünyanın en büyük 3. kütüphanesi olan Celsus Kütüphanesi bu kadim kentin sınırları içerisinde yer alıyor. Kütüphanede 13.000 ile 15.000 arasında parşömen yer almıştır. Celsius'un mezarı da kütüphanenin batı tarafında bulunmaktadır. Mezeus Kapısı, Celsus Kütüphanesi'nden ticaret agorasına geçiş sağlayan kapı, Agora'nın güney kapısı olarak da adlandırılıyor. Milattan önce 3 ve 4. yüzyılda yapıldığı sanılan kapı, İmparator Augustus tarafından bağışlanan iki köle tarafından yaptırılmıştır. Mermer Caddesi, Kütüphane meydanından başlayarak tiyatroya kadar uzanan bu cadde antik çağdan Efes'in ana yolu olarak kullanılıyormuş. Caddenin alt kısmında şehir atık sularını tahliye eden kanalizasyon sistemleri bulunuyor. Yamaç Evler. Yamaç Evler Efes Antik Kenti'nde lüks yaşamı, ihtişamı tamamlayan müstakil tarzdaki evler olarak tanımlanabilir. 4000 metrekare bir alana kurulan yamaç evlerin bilinen tarihi milattan sonra 1. yüzyıla kadar dayanmaktadır. Augustus döneminde inşa edilen evler Celsus Kütüphanesi'ne oldukça yakın bir alanda konuşlanmıştır. 8. Umumi tuvalet, latrina. Dönem insanların sadece tuvalet ihtiyaçlarını gidermek için değil, sosyalleşmek için de kullanıldığı umumi tuvaletlerdir. Hemen arkasında skolastik hamamları olduğundan ve hamamların suları kanalizasyon ile birleştiğinden kötü kokuların maskelenmesinde daha kolay oluyormuş. Yani insanlar burada hem tuvalet ihtiyaçlarını gideriyorlar, hem de böyle işte oturup konuşuyorlar. Tabii şimdi yaşadığımız zamana göre böyle şeyler biraz tuhaf oluyor. Yani gelip de ben tuvaletteyken gidip bir başkasıyla konuşmam. Ama o zaman o dönem yaşayan insanlar bir yandan tuvaletini yaparken bir yandan da başkalarıyla da konuşuyorlarmış. 9. Skolastika hamamları, banyolar.
2. yüzyılın başında inşa edilmiş olduğu düşünülen büyük hamam yapısı, hamamların milattan sonra 400'lü yıllarda Scholastica adlı Hristiyan bir kadın tarafından restore edildiği biliniyor. Bu nedenle de ismi Scholastica hamamlarıdır. Sıcak su odası, ılık su odası, soğuk su odası ve soyunma odası şeklinde 4 bölümden oluşuyor. Mozaikli kaldırım. Hadrian Tapınağı'nın karşısında 5 metre genişliğinde bu mozaikli kaldırım bulunmaktadır. Hadrian Tapınağı. İmparator Hadrianus tarafından yaptırılan Hadrian Tapınağı üst işlemelerinde Efes'in kuruluş efsanesi sergileniyor. Trajan Çeşmesi. Hadrian Tapınağı'nın az ilerisinde çeşme iki katlı olarak inşa edilmiş. Çeşmede suyun aktığı kısımda İmparator Trajan'ın bir heykeli de bulunmaktadır. Kuretler Caddesi. Herakles kapısından başlayıp Celsus Kütüphanesi'ne doğru inen ana caddenin adı Kuretler Caddesi'dir. Herkül Kapısı. Kuretler Caddesi'ne açılan Roma dönemi sonrasında yaptırılan kapı ismini güç tanrısı Herakles'ten alıyor. Kapının iki yanında da Herakles'in süslü heykelleri vardır. Memmius Anıtı. Memmius Anıtı milattan sonra 30 yılında Domitian Tapınağı'nın bulunduğu meydanda Romalı devlet adamı Sulla Felix'in torunlarından Gaius Memmius adında inşa edilmiş onursal bir anıttır. Domitian Tapınağı milattan sonra 81-96 yılları arasında inşa edilmiş olan Domitianus Tapınağı, İmparator Domitianus adına yapılmış bir tapınaktır. İmparator Domitianus öldükten sonra zalim bir yönetim sürdürdüğü için lanetlenmiş. Roma Senatosu kararı ile isminin tüm yazıtlardan silinmesi kararı verilmiş. Fakat Efesliler tapınağı tamamen yıkmak istememiş ve imparatorun tapınaktaki heykelinin başını keserek babasının heykelinin başını koydurmuş.
Odeon 1400 kişilik kapasitesi olan konser salonunda klasik müzik konserleri ve çeşitli eğlenceler düzenlenirmiş. <clears throat> Artemis Tapınağı. Antik dünyanın 7 harikasından biri sayılan tapınağın temelleri M.Ö. 7. yüzyıla kadar uzanmaktadır. Bereket tanrıçası Artemis'e ithafen yapılan tapınak Lidya Kralı Croesus tarafından yaptırılmış. Tamamıyla mermerden yapılan yapı pazar yeri ve dini müessese olarak kullanılmış. Milattan önce 356'da adını ölümsüzleştirmek isteyen Yunanlı Herostratus tarafından yıkılmış. O gece Büyük İskender doğmuş. Büyük İskender Anadolu'yu fethettiğinde tapınağın yeniden yapılmasını istese de bu teklif reddedilmiştir. Bu kudretli ve olağanüstü güzellikteki yapıdan günümüze ne yazık ki sadece iki mermer sütunu parçası bulunmaktadır. Ulaşabildi. Şu sol en üstteki. Şu iki tane sütun var. Diğerleri yıkılmış durumda. Ortadaki fotoğrafta da zaten daha önceki eski halini görmektesiniz. Meryem Kilisesi. Yurt dışında Church of Mary ismiyle de bilinen kilise Hazreti Meryem'in adına inşa edilmiş ilk kilise olma özelliği taşıyor. Hristiyanlar için kutsal kabul edilir. Dünyada Hristiyanlığın ilk 7 kilisesinden biridir. Hristiyanlar için çok önemli bir anlamı vardır. Kutsal haç noktalarındandır. Diğer önemli yerler İsa Bey Camisi, Yedi Uyurlar, Meryem Ana Evi, Saint Jean Bazilikası, bir de belediye binası. Belediye binası da Efes Antik Kenti'nin yönetildiği yerdir. Öyle bilgilendireyim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünkü size Efes ve Efes Antik Kenti hakkında bilgi vermek istedim. Yine yanlış bir bilgi verdiysem yorumlarda düzeltin. Yanlış bir şey dediysem kusura bakmayın. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.